Bir yılan tarafından ısırıldığınızı hayal edin. Ve zehirden kurtulmak yerine yılanı kovalayıp neden ısırdığını bulmaya çalışıyorsunuz. Yılana ısırılmayı hak etmediğinizi ispatlamaya çalışıyorsunuz. Çoğu zaman acımızın kaynağına odaklanırız. Kendimizi iyileştirmeye odaklanmak yerine. Bizi incitenlerden bir cevap ararız. Bunu yaparken zehir yayılmaya devam eder ve daha fazla zarara yol açar. Gerçek şifa açıklamaları dışarıda aramayı bırakıp dikkatimizi kendi içimize, iyileşmeye ve öğrenmeye yönelttiğimizde başlar. Öfkeye tutunmak, zehir içip bir başkasının ölmesini beklemek gibidir. Ne kadar uzun süre tutunursanız kendinize o kadar çok zarar verirsiniz. Başkaları için değil, kendiniz için affedin. Bu acıyı hoş gördüğümüz anlamına gelmez. Acı yerine barışı, kin tutmak yerine büyümeyi seçtiğimiz anlamına gelir.